Toprağa geçelim.
Toprağa geçiyoruz. Boğa, Başak ve Oğlakları şu an konuşuyoruz.
Evet. Şimdi boğa, evet, boğa, başak ve oğlaklar.
Evet.
Şimdi bu üç grupta özellikle oğlaklar evlilikleriyle zaten, ilişkileriyle zaten çok ağır sınandılar. Boğalar da aynı şekilde Uranüs orada. Başaklar da biraz daha arafta kaldılar, arada kaldılar. Çünkü mükemmel ilişki tanımları yüksek insanlar. İlişkileri de mükemmel kapasitede tutmayı başaran insanlar. Şimdi eleştiriyi de yapıyorlar ama size bu hizmeti de sunuyorlar. Eleştirme hakları var adamların. Yani müthiş bir ilişki sunuyorlar. Romantikler ilişkiyi en iyi şekilde size yaşatıyorlar ama hesap soruyorlar. Bu hesabı veremezseniz de burada hem size acı çektiriyorlar hem kendileri acı çekiyorlar. Başakların en büyük handikapı bu. Burada zorlanıyorlar. Biraz ilişkilerinde daha fazla gönüllü olmaları önemli Başakların bu yıl. Mesela Başaklar gönüllülük yasasına göre ilişkilerini sürdürecekler. Çünkü bu ne demek? Şöyle açıklayacağım. 2020 yılında daha gönülsüzlerdi ilişki kurma noktasında. Yani mutlu olmak istiyorlardı ama bir ilişkim olsun yeter ki, bir ilişkim olsun ve başlayayım. Çünkü kariyerle de ilgili zorlandı Başaklar. Hani ilişkiyi, bir tane ilişkim var ama orada duruyor. Yani bir orada dursun ya da dursunluk ilişkiler, yani öyle görünsünlük ilişkiler.
Bir köşede dursun.
Evet. Yani bunu yaşadılar. Şimdi 2021'de daha gönüllü bir şekilde gerçek bir ilişki, gerçek bir aşk ya da sevgiyi hissetmek, maneviyatı hissetmek, sevgiyi tatmak, biraz burayla ilgili duygular hissedecekleri bir yıl olacak. Ya ben güzel olacağını onlar için düşünüyorum. Toprak elementi için daha rahat bir nefes alacaklar ama çok geleneksel insanlar, geleneklerinin dışına çıkmakta zorlanacaklar. Şimdi kova çağını tanıyorlar. İlk kez, hayatlarında ilk kez toprak gibi bir ağır elementin içinden çıkıp kova çağına geçiş yapacaklar. Şimdi neyi başaracaklar? Özgür olmayı, ilişkide özgür olmayı başaracaklar. Halbuki başaramazlar. Onların ilişki kurma mantıkları bir yere bağlı olmak, sadakatli olmak. Yani bağlılığı seven insanlar. Ya da yüzeysel olarak bir yere bağlanırlar, öyle düşün, bağlanırlar ama kendilerine göre başka ilişki dinamikleri de kurabilirler mesela. Ama hani mesela hep deriz oğlak, boğa ve başaklar çok sadıktır. En söylenilen laflardan biridir bu. Evet, çok sadıklar, artı çok iyi sadık rolü yaparlar. Bunu da parantez içerisinde belirtelim. Canları isterse ve akıllarına koydularsa asla anlamazsınız. Bu üçünde Kesinlikle üçünü de hayatta anlamazsınız.
Neler diyorsunuz?
Yani şunu düşünürüz, ömrünün sonuna kadar beni sevecek falan diyebilirsiniz. Yeter ki niyetleri halis olsun, iyi niyetli insanlardan olsun. Eğer değilse ve aklı başka bir şeye kaydıysa asla elindekini de kaybetmek istemeyen kesimdir.
Ya bu aslında herkes için geçerli ama hani herkes için geçerli aslında.
Ya şöyle mesela kesinlikle tabii ki ama ya mesela bir aslan erkeği mesela saklayamaz. Hemen yakalarsın. Yani koç erkeğini yakalarsın mesela, saklayamaz yani. Bir şekilde onu enselersin. Dersin ki ya bu bir şey kaçır. Bir yay erkeğini çat diye yakalarsın. Yani şimdi bir şey, yani bir şeyi göstermemek, toprak üstünü iyi örter. Örtmeyi iyi bilen insanlar. Yani iyiyi de çok iyi örter, kusuru da çok iyi örter. Ya da örtmek istediğini de çok iyi örter. Yani bu enerjileri yüksek insanlar. Ateş öyle değildir. Ateşi şimdi element olarak da düşünün. Ateş yandığı yerde görünür zaten. Yani toprak üstünü örter.
Aa.
Hava bulamazsın, havayı bulamazsın, tutamazsın havayı. Bir havayı tutmak çok zordur. Yani olaya buradan baksınlar. Sen de bir hava elementi olunca hemen onaylıyorsun tabii ki.
<laughs> Hayır canım, gülüyorum sadece. Lütfen. Kişisel hiçbir şey konuşmak yok. <laughs>
<laughs> Renk vermiyoruz falan. Tutamazsınız. O yüzden mesela su grupları. Onlar da kendi kabına bir kap ararlar kendilerine şekil almak için. Onları tutacak biri olması gerekiyor. Yani onlar da kendilerine göre insan ararlar. Güvensizlik barındırdıkları için içlerinde kendilerini tutacak insana ihtiyaç duyuyorlar. Beni taşısın. Beni taşıması gerekiyor. Benim de onu taşımam gerekiyor. Mantıkları bu. Mesela işte akrep erkekleri, yengeç erkekleri, balık erkekleri asla kendinden çok daha üstün ve gösterişli kadınlarla çok fazla yapamazlar. Korkarlar. Korkutucudur mesela. Onlar için bir faciadır. Kontrol edebilecekleri kadın türleri daha hoşlarına gider. Daha fazla, çok daha fazla ortada olmayacak, daha kendi alanlarında yönetebilecekleri, sadece kendileriyle ilgilenecekleri diyelim.
Kendi ön planda olacak aslında.
Yani bilirler onlar hangi kadınlar sadece onunla ilgilenecek mesela. Eğer o kadın onunla sadece hayatı boyunca ilgilenecekse ona yatırım yapar. Onunla olur. Ama ilgilenmeyecekse olmaz mesela. Yani o yüzden mesela yengeç, akrep ve balık erkeklerinin biraz daha ki hesapları farklıdır. Daha farklı hesapları vardır. Bu erkek tipleri daha farklı. Kadınları da bak böyledir mesela. Kadınları da daha ihtiraslıdır, tutkuludur, adamak ister kendini. Erkekleri de onları adayacak, kendini adayacak kadını ararlar.
Kadınları bulmak
Aynen öyle. Şimdi matematik olarak böyle eşleştirsinler, böyle düşünsünler. Kurguyu böyle kursunlar. Şimdi bu alanda su grupları bu yıl bir kere geçtiğimiz yıl zaten çok ilişkilerde yıprandılar, zorlandılar. Bir şey diyeceğim, özür dilerim.
Topraktan geç.
Ben toprağı anlatıyordum değil mi?
Evet.
Ha, tamam.
Oğlak, boğa, Başak'tayız.
Tamam, okey. O zaman oraya tekrar dönüyorum. Ben buradan koptum, suya doğru gidiyorum.
Evet, suya geç.
Suyu gömeceğim.
Suya birkaç dakika sonra geçelim.
Suyu gömeceğim. <laughs> Su grubunu gömeceğim. Heyecanlandım. O yüzden oraya doğru gidiyorum. <laughs>
Fark ettim.
Tabii orayı gömeceğim. O yüzden heyecanla oraya gidiyordum. Neyse, geri dönüyorum.
Oğlak,
Vites takıyoruz, geri dönüyoruz.
evet, Oğlak, boğa ve Başaklara birkaç dakika daha verelim, sonra geçelim.
Oğlaklar. Tamam. Öncelikle 13 Ocak'ta tutulma başlıyor. Bir dolunay yaşayacak, yeni ay yaşayacak oğlaklar. Özellikle şu an oğlaklar çok ilişkiyle ilgili çok radikal kararlar verecekleri bir sürece ilerliyorlar. İlişkileriyle ilgili bir karar aşamasına gelecekler. Bunu 13 Ocak'tan sonra çok daha etkili ve yetkili bir şekilde ortaya koyabilirler. Başaklar için en önemlisi 27 Şubat'ta yaşayacakları dolunay. Burada ilişkileriyle ilgili çok radikal kararlar alabilirler. Buna çok dikkat etsinler. Eski bir ilişkileri dönebilir, yeniden başlama kararı alabilir, birden ilişkiyi feshedebilir, kapatabilir konuyu. Böyle düşünsünler. Boğa burçlarının hikayesi yıl boyunca sürecek. Şimdi boğa burçları zaten büyük bir değişime gidiyorlar ve tutunamıyorlar. Tutunamayanlardan. Neden? İlişki içerisinde değişimi hissediyorlar. Bir şeyi anlıyorlar, gidişatı görüyorlar ama kabul edemiyorlar.
Hı.
Bütün sorun bu. 2021 kabul etme süreci. Yani hani bir laf vardır bizim orada, gördüğün deli dön geri derler. Bunların hikayesi de böyle, dönmüyorlar. <laughs> Deliyi gördüler ama dönmüyorlar. Ne yapabiliriz?
Dönmüyor.
Dönmüyorlar. İlla delinin çıldırması gerekiyor. Öyle anlayacaklar.
Güzel.
2021 yılı, evet, 2021 yılında biraz bunu yaşayacaklar. Eğer ya Aygül Hanım ben anladım deli delidir diyorlarsa dönsünler. Yeni bir aşkla karşılaşabilirler mesela 13 Mart'ta. Aşık olabilirler. Yani bu yıl çok radikal bir şekilde aşkı yaşayabilirler boğalar ya da ilişkilerinde çok güçlü bağlar kurabilirler. Belki şehirlerini değiştirecek kadar aşık olacaklar. Belki ülkelerini değiştirecek kadar aşık olacaklar.
O kadar.
Bir şey değiştirmek zorunda kalacak değil ki, hiçbir şey değişen biri değil. Ama hayat onları bir yerde sınayacak ve orada bu değişimi yapmak zorunda kalacaklar gibi düşünebilirler.
Okay. Oğlaklar için tarih verdin mi?
13 Ocak'taki yeni ay, zaten Oğlakların hikayesi Ocak ayında da sürecek. Çünkü zaten onların hikayesi 2018 Ekim'den beri sürüyor. Şimdi oldukça uzun bir süreyi kapatıyorlar. Şu an bir kapanış, bir final dönemindeler. Ama ilişkilerde nefes alacakları, gerçekten kendilerini daha güvende hissedecekleri bir süreç içerisine gidiyorlar. Oğlaklara Şunu söyleyebilirim ki hayatta 2 yıl içinde öğrendikleri bir konu varsa sevginin, merhametin, sakinliğin ve anlayışın ne kadar önemli olduğunu ve paranın, maddiyatın aslında hiç de bir şeyi satın almadığını çok da net gördüler. Düzen bozmak, düzen bozmamak arasında çok ciddi bir imtihan olduklarını düşünüyorum. Yani hayatta neyin düzen olduğunu ya da neyin düzen olmadığını çok iyi anladılar bence.